Değerli kardeşlerim, unutulmak, terk edilmek çok acı bir şey. Teşkilat yöneticilerimiz bu teşkilata emeği geçmiş uzak yakın insanları hatırlamalı, aramalı, sormalı, gitmeli. Teşkilatın içerisine girip gömülüp insanları unutmamalı. Gezeceğiz, dolaşacağız, bir ayağımız serbest olmalı. Bunlardan dolayı hepimizin şuna dikkat etmesi lazım. Toplumda bir şey var ya, hepimiz birimiz için. Biz her birimiz hepimiz için çalışacağız. Hiçbirimiz için çalışmayacağız. Hep beraber ancak var olabiliriz. Yücelteceğimiz şey bunun ekseninde olmalıdır. Bizim kadim kültürümüzde insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ama işte o söz konusu dizilerde konuşuluyor ya, canım feda olsun devletime diye. İnsan yok ortada. Şurada bir kişi incinmişse, incitmeye devam ediyorsa, bunu da yol edinmişse bu teşkilatta hayır kalmaz. Değerli kardeşlerim, bizlerin yaratılanın en kıymetlisi olan insanın kendisiyle sözleşmesini teşkilatımızda yeniden yapmak zorundayız. İnsanın insanla, insanın insanlıkla, insanın toplumla, insanın tarihle ve önemlisi de insanın Allah'la sözleşmesini canlı tutmak ve buradan umut aşılamaya devam etmemiz lazım. Bu yenilenmeyi yapabilmek için büyük düşünürlerden olan şu anda birçoğunuz da kitaplarını okuyor zannedersem Taha Abdurrahman'ın güzel bir tespiti var. Aklın yenilenmesi ve özellikle de ahlakın olgunlaşması. Bu bizim teşkilatımızın alameti farikası olmalı. Aklı yenilenmiş. Her muhatabın akıl emniyetini merkeze alan. Akıl şu demek: benim fikrim var, sana dayatmayacağım. Seninkini de senin beni dinlemeni istediğim kadar dinleyeceğim, saygı göstereceğim. Akıl emniyeti budur. Karşının fikrine saygı duymaktır. Diğer fikirlere ortam vermektir. Özellikle aklın yenilenmesi, farklı akılların buraya akmasını, farklı fikirlerin, dünya ne yapmış, ne etmiş. Onun için değerli arkadaşlar, okumamız lazım. Okumayan bir teşkilatın geleceği yoktur.